Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte eee eee, araba kaza yapma oynuyoruz. Biz tır falan süreceğiz, gazlayacağız full. Arkadan şarkıcıyım. Şöyle. Şu malı benim arabamı vurmaya çalışıyor. Hadi çalıştıralım. Ne yapıyor bu gerizekalı? Tövbe yarabbim ya Resulallah. Ses çok az. Ses geliyor mu bilmiyorum.
Belki bir rüzgar
İnşallah geliyordur yani. Neye geliyor ya?
Çok şey vardı yapacağımız, kaldı sende alacağım.
Euro Truck yok beyler. <laughs> Bizi böyle koydu. Bekleyin be. Bekleme diye bir şey yok kardeş. Arkamdan bir tane mal geliyor. Ya vurma bak. Beni küfür ettirecek ya. Mal engelli. Zor zor döndüm zaten. Gel gel yanına yanına gel. Gel. Gel seni nasıl izliyorum. Allah girdik. <laughs> O siyahlı siyahlı da. Arabada ne? Ya böyle tır mı olur be? Şöyle tankerli bir tır olacak beyler. Bu yanımda hiç olmayan bir tır olduğu için İnşallah şarkı geliyordur. Lan yana yana. <laughs> Eyvallah. Eyvallah. Kralsın canım.
Daha doğrusu süreceğiz ama kaza ya-, ya-, yapmaya çalışacağız biraz. Hıp hızlı son hızda tabii ki de. Şu an hiç göremiyorum. Feneri biraz aydınlatsaymış iyiymiş.
Aşk esiri oldu bir rüzgarın, neresi vurursa oraya vurdu kanatlarını.
Oğlum inşallah şarkı telifli değildir.
Kadar uzağımdasın artık sen, anla kuraklarımı, gece sağanaklarımı. Güneş yok olunca içimde kopan çığlıklarımı, hazanlarımı, kara bulutlarımı.
<laughs>
Sensiz bir daha hiç gelmeyecek o güneşli baharlarımı. Beni yakacak belli bu gidişinden, her gün eksildi bu gülüşümden. Bana sevgini
Oğlum nasıl yaptık lan?
hasrete bağlı yaşıyor günler. Beni yakacak belli bu gidişinden, her gün
Beyler devamını istiyorsanız yaparım.
bana sevgini anladım üzüşünden.
Allah Allah Allah. Şöyle hamburgeri yiyelim. Dörtlüklerimizi yakalım. Her an önce ya arkamızdan biri gelirse. Ne oldu?
Oraya vurdu kanatlarını, ama bir fırtına kadar
Ha yokuş ya o yüzden. Ne oldu dayı? Niye iyi gitmiyor?
gece sağanaklarımı. Güneş yok olunca içimde kopan çığlıklarımı, hazanlarımı, kara bulutlarımı.
Yavaş gidiyorum. Dörtlükler açık zaten. Şimdi burada biraz kökleyeceğiz. Baş kaza!
Her gün eksildi bu gülüşünden, bana sevgini anladım üzüşünden.
Abu! Huhu!
Yakacak belli bu gidişinden, her gün eksildi bu gülüşünden. Bana sevgini anladım üzüşünden, hasrete bağlı yaşıyor gönlüm.
Korna çaldım hala gitmiyor ya. Şöyle dönüş yapalım. Bir daha geçelim mi oradan? Geçelim hadi.
Ora burada aynen. Önüme çıkma, önüme çıkma lütfen. Lan fren tutmuyor. Oh, oh, oh. Nasıl toparlayacağız?
Senden sonra aldım elin dilinde. Gelsen de bile gelmesen
Ya şurada şarkı var da onlara bakıyorum. Nereye geldi? Çarptın mı? Önüme çıkma lütfen. Evet beyler. Yine yaptı yapacağını. Bir dakika. Ee, girdi. Ne diyor? Aa, ya hiç okumuyorum da bunları. Her gün yapıyor beyler. Ya oyunum niye donuyor? Uf, dönmemiz çok zor. Dönmemiz... Ya atma artık at. Şu güzel opera. Allah'ım video yapıyorum, hadi hadi. Bak sesini yükseltme bana. Kurallara aykırı davranışlar kalıcı. Oha lan. Ne yapacağız oğlum? Epis potos gibi ağaca mı çarpacağız? Sanki kamera var ya, ağaç var yanında. Hı. Tamam tamam biliyorum, tamam hadi git git. Ha git tamam git. Ah, hareket etmiyor. Şimdi ağzına sıçtı oyun ya. Burada videoyu bitirsek aga. Bok etti video şu an, bok bok. Ama güzel anladık. Hayır. Ne diyor? Hayır. Garip bir ses geldi. Buna girebiliriz aslında. Diğer videomuzda. Ananı.
Korktum ya. Bir dakika beyler, size çok... Ne ağzımın dibinde siren açıyorum. Gerizekalı mal. Tipin mal ya çocuk. Gülü ağzımın dibinde. Mal çocuk ya. Devam ki beyler. Hadi. Ne yapıyorsun dayı? Sen ne yapıyorsun? Gerizekalı. Allah'ım yarabbim ya. Yanlayamadık beni. Bekle kardeş. Geçiyorum. Geçeyim öyle geç. Polis var ileride. İnşallah kovalamaz. Ne yapıyorsun gerizekalı mal mal ya. Siktir git başka yerde yap kaza. Mal. Siktir git. Mal. Lan ne alo? Git ya. Allah Allah. Mala bak. Tövbe yarabbim ya. Bir de alo diyor. Beynini yediğim mal. Bir dakika beyler. Şuraya kapatayım. Oy. Videomuz kaç dakika? Burada kapatalım beyler. Ee, yarın videomuzu görüşürüz. Bunun devamını isterseniz. Ee, devamını isterseniz. Bunun devamını isterseniz. İnşallah şarkı geliyor. Bunun devamını isterseniz like falan atın. Ha, like atmasanız olur. Yeni bölümü gelir mi? Gelir de. Ee, burada görüşürüz. Hadi bay bay.